Öyle bir batağa düştük ki adı sahibinden. Bak, ikinci el motosiklet almaya çabalıyorum. Motosikletimin C C'sini yükseltmek istiyorum. Daha yüksek bir C C motosiklete binmek istiyorum. Çünkü yol da yapmak istiyorum uzun bir şekilde. Abi sahibinden nasıl bir yerdir ya? Ha? Adam kendi ürettiği motorunu koymuş kırk yedi bin iki yüz elli T L'ye. Herif bunu satın almış bu paraya, işte iki ay binmiş, üç bin kilometre yapmış, elli bin liraya geri satıyor. Ya bu ne saçmalıktır ya? Ya bu nasıl bir batak ya? Bir de tutuluyorsun abi sayfaya. Çok enteresandır. Dün yaklaşık dört saatimi sahibinden de geçirdim ya. Dönüp dolaşıp aynı motorlara bakayım, inceliyorum. Şurasında da şu varmış, burasında da bu varmış. Oğlum alamayacaksın işte. Adam yazmış elli bin lira. Ona diyeceksin ki kırk bine sar. Veriyorsan ver, vermiyorsan verme. Eskaza veriyorum dese de e, zaten alamayacağız. E, şaka yaptık falan diyeceğiz. Yani o böyle elli bin yazını böyle kulağından tutup var ya böyle ne yapıyorsun oğlum sen demek istiyorum böyle ama olmuyor. Olmuyor işte. Serbest piyasaymış bunun adı. Yemişim serbest piyasayı. Böyle serbest piyasa mı olur ya? Adam kafasına göre fiyat biçiyor, yapıştırıyor. Alan çıkıyor mu? Çıkıyor demek ki yani. Abi bu motosikletler gerçekten çok uçtu fiyatları. Birkaç kişinin canlı yayınına katıldım işte, seyrettim daha doğrusu. E, bu motosikletlerle ilgili YouTube'da yayın yapan arkadaşlar. Onun tabii büyük kanallardan bahsediyorum. E, herkes aynı soruyu soruyor. İndirim olacak mı? İşte zamlar düşecek mi? Ö T V, K D V, M T V, cart curt falan. Ama adamlar diyor ki bizce yok diyor, düşmeyecek diyor. Abi bence de düşmeyecek diyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Niye sinirlendin ki teyze, yani kenardan çıkmış, sakin ol. E bence de düşmeyecek. Bir gözü kararttım. Dedim motosikletimi değiştireyim artık. Ancak fiyatlar fahiş ya. iki yüz elli C C'lik bir motosiklet arıyorum. O fiyatları vermek istemiyorum abi. Ha bir de bunun aksesuar kısmı var. Kafayı yedirtecek şekilde bir sürü aksesuar var. Abi onlar da para ya. Hani çanta demiri sekiz yüz dokuz yüz lira olur mu? Çanta demiri ya. Lanet olsun yani böyle piyasaya. Ama gerçekten bir batak. Giriyorsun abi. Canım mı sıkıldı? Yapacak bir şeyim yok. Gir abi, en az dört saatin gitti sahibinden nokta com'a. Ne aradığını bilmesen de. Ya artık öyle bir şeyle başladım ki bak otuz bin lira bütçeyle başladım, tamam mı? Sonra dedim ya biraz daha zorla oğlum kendine otuz iki yap. Yaptık abi. Bir saat sonra biraz daha zorla otuz beş yap. otuz beş yaptık. Biraz daha zorla oğlum otuz yedi yap. otuz yedi yaptık. Biraz daha zorla kırk yap. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
kırk yap dedik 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 dedik. En sonunda dedim ki oğlum senin o kadar paran yok. Manyak. kırk yapacaksın da ne olacak? Sonradan dank etti. Sonra da sabah uyandığımda dedim ki ben abi almıyorum. Yani oo, korkuttun beni. Ben dedim almıyorum yeni motosiklet yani. Hani bunu satarım, bunun emsalinde bir şey alırım. iki yüz elliliğini desen. Şimdi gerçekten dandik motosikletleri koy, motosikletleri koymuşlar. Dandik dediğim şu, hani yıpranmış, yormuşlar, mahvetmişler. Abi gitsene. Ha, geç abi geç, rahatla. Geç. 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 Ha. Ölmüş, ölmüş. Ha, git. Adam bunu koyacak, tamam mı? Büyük ihtimal doksan sekiz doksan dokuz model bu. Koyacak elli bin liraya yani. Ben de onları istemiyorum. Birazcık günümüz teknolojisini de istiyorum açıkçası motosikletimde. En kriteri A B S olsun istedim. Fiyatlar allak bullak. Sonra bir dikkat ettim. Yani iki bin on sekiz modeli ile iki bin yirmi arasındaki modelin arasında sahibinden de bin lira falan oynuyor baktığım motorun. Şaka gibi yani. <laughs> Yani diyorlar ki sana zorla abicim kendini. Ne kadar zorlayabiliyorsan zorla. Bütün mal varlığını, servetini bırak. E şimdi e bunun noteri de var. Üstüne sigortası da var. Hadi bununkini devretsen birazcık fark çıksa. E şimdi öyle bir makine aldıktan sonra bir kasko düşünüyor insan. Aa, saplandı yani, geçmiş olsun. Her şey burada bitti. Toparlan gidiyorum. Böyle bir çıkış da yok bu arada. Yani ben artık ne yapacağımı bilmiyorum. Son bir haftadır eve gidiyorum sahibinden nokta com. Eve gidiyorum işte ikinci el. Abi Letgo'dan bile baktım ya. Letgo'dan motosiklet aradım yani. Yazık bize arkadaşlar. Bu ikinci el piyasası da düzelmeyecek büyük ihtimalle. Çünkü bu Japon'u da, İtalyan'ı da, Fransız'ı da, Cart'ı da, Curt'u da aldı abi paranın tadını. Biz diyor Türkiye'de diyor elli bin mi yaptık? Abi adam alıyor diyor. Adam alıyorsa diyor biz bunu zaten elli bin yapabiliriz diyor. Abi gene satılıyor yani. Böyle de bir lanet durum var. Ya ben işin içinden çıkamadım açıkçası. Nasıl olacak onu da bilmiyorum. Ama yakın bir zamanda bir sürpriz olabilir. Olmayabilir. Umarım yeni bir motosiklet alırım kendime. Çünkü gerçekten uzun yol da yapabilmek istiyorum birazcık. Hani yıpranmayayım abi, yorulmayayım. Çünkü motora da yazık. Bu motora da yazık. Bu yüz elli C C ile benim gibi bir adam uzun yol yaptığında motora yazık yani. Bu mahvolacak. Ben buna da üzülüyorum. Çok seviyorum bu motoru. Artık abi başka birine hizmet etmeli. Başka birine artık görsel anlamda tatmin etmeli. Ben birazcık daha güç de seviyorum. Güç de istiyorum. Teknoloji de seviyorum. Böyle bir motosiklet için en azından yani kırk bin lira, o da benim düşündüğüm rakam. Hani böyle pazarlıkla mazarlıkla indiririz. kırk bin lira o noteri işte sigortası falan kırk bir kırk ikiye kadar çıkacak gibi. Bir para ayırmak gerekiyor. Yani her yerimi döktüm bak. Gene çıkmadı o kadar para. Çok üzülüyorum kendime. Böyle videoları seyrediyoruz. Ekmek banıyoruz artık böyle. M T yirmi beş iki bin yirmi videosu hop ekmek banıyoruz. Bir de şunu düşündüm abi. Zaten iki bin yirmi bire girdik. Ağustos ayında mı ne gelecekmiş galiba yenileri. E, bir gariplik var ya. Hani iki bin yirmi bitti. Adamlar biliyorsunuz tabii korona mevzusundan kaynaklı oldu bunlar biraz da. Çok can sıkıcı ya. Önceden şeyler olurdu böyle. Hani iki bin on dokuz model araç ama iki bin on sekizin sonunda sahip olurdun, anladın mı? Daha yeni yıla girmeden senin böyle yeni aracın olurdu falan. Şu an tabii fabrikalar da durgun. Bilmiyorum ya, bekleyeceğim abi iki bin yirmi birin ortalarını, o zamanlara bir düşüş bekleniyormuş. Yani düşüş dediğim düşüş şu an elli bin lira olan motosiklet o zaman elli beş olacak işte, zamı az yaptık diyecekler büyük ihtimalle. Hani aldın aldın alamadan geçmiş olsun. Büyük ihtimalle de alamıyoruz yani. Görülen bu. Ben de isterim almak. Hepimizin güzel güzel böyle istediğimiz tarzdaki motosikletleri olsun istiyoruz. Ama olmayınca da üzülüyorum da ya. Hani üzülmemek de elde değil be kardeşim. Yani diyeceklerim bu kadar. Yakın zamanda bir sürpriz olabilir. Bir sürpriz olmayabilir. Bunu göreceğiz. Olursa çok mutlu olacağım tabii. Siz de umarım benimle o heyecanı taşırsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.